Ve koridorlarda koşmayın.
İsterseniz e, söyleyişi kısmını, proje kısmını diğerlerinden alabilirsiniz.
Çalışmada içimizdeki cevher alanlarda farklı farklı çalış, ekoloji çalışma.
Sevgili asker abilerim, merhaba, ben Hiranur. İlk önce size teşekkür ederim ve şunu söylemek istiyorum. Siz çok cesursunuz. Türk milleti sizinle gurur duyuyor. İsteseniz şu an orada olmayabilirdiniz ama siz vatan sevginiz ile orada vatanınızı koruyorsunuz. Fakat siz orada, yani İdlib'de savaşıyorsunuz. Bu sizin ne kadar cesur, gururlu, yiğit, iyi ve vatansever olduğunuzu gösterir. Biliyor musunuz? Her gün haberlere baktığımda sizin başarılarınızı görüyorum ve başarılarınızın devamını diliyorum. Şu an bu yazdığım mektubu sizin sayenizde yazıyorum. Siz asla umudunuzu kaybetmediniz. Şu lafı asla unutmayın. Hepimiz birimiz, birimiz hepimiz. Askerlerimiz şehit olduğunda bütün Türkiye'nin canı yanıyor ve benim aklıma bu söz geliyor. Belki mektubumu okumaya zamanınız ol- olmaz. Buna üzülmem. Çünkü büyük bir savaşın içindesiniz. Yemek yemeye, uyumaya ve dinlenmeye ihtiyacınız var. Ölen şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Allah'a emanet olun. Dualarımız hep sizinle. Unutmayın ki sizden sonra biz varız. Hakkınızı helal edin. Hiranur Taş, dört A Şakir Akşe İlkokulu.
Şakir Akşe İlkokulu dört A sınıf olarak öğrencilerim e, haberlerde asker abilerini görünce çok üzüldüler. Onlara moral ve destek vermek için e, onlara mektup yazmak istediler. E, postanemizden edindiğimiz kartlarla onlara e, di- duygu, istek ve dileklerini yazarak e, moral ve motivasyon e, sağlamak istediler. E, öğrencilerim adına gurur duydum. E, bu vatan için onlar da ellerinden geleni bu şekilde yapmaya çalıştılar.
Tamam.